Evet arkadaşlar, herkese merhaba, hayırlı günler diliyorum. Bugün yine son dönemlerde yaygın bir şekilde kullanılmaya başlayan akıllı robot süpürge videosu paylaşacağım sizlere. Elimizdeki süpürgemizin markası ecovacs Deebot N8 Pro modeli. Ecovacs'ı daha önce bir üst modelini ben tanıtmıştım sizlere. T9 modelini tanıtmıştım, Deebot T9 modelini. Bu da bir önceki versiyonu olan Deebot n8 Pro modeli. Kutu içeriği, makinenin genel özellikleriyle alakalı bazı bilgiler paylaşacağım sizlere. En azından bu marka ve bu modeli planlayan arkadaşlarımıza bir ön bilgisi olması adına. Evet, şimdi ecovacs markası normalde Türkiye'de çok bilinen meşhur bir marka değil ama internetten ufak bir araştırma yaptığınızda göreceksiniz ki kendisini robot süpürge konusunda dünyada ispatlamış, kanıtlamış bir markadır. Araştırdığınızda bunu göreceksiniz. Şimdi hemen şu kapağımızı kaldırdığımızda şurada kırmızı bir düğme var. Bu düğme makinamızı açıp kapatmaya yarıyor ve hemen yanında da şurada göreceksiniz ki bir resetleme düğmesi var. Bir de ilk kurulum yapma aşamasında Ecovacs'ın mobil uygulamasını indirip bir kare kod etiketimiz var burada. Bu etiket sayesinde hemen kolay bir şekilde eşleşmesini sağlayacak ve hem telefon ve hem uygulama sayesinde de güzel bir kullanım sağlayacak. Burada toz haznesinin olduğu bir yer var. Toz haznemiz burada çok rahat bir şekilde sökülüp takılabiliyor. Buradan bunu takabiliriz. Burada bir küçük bir temizlik fırçası var. Hemen onu da şöyle yerine takalım. Bu temizlik fırçasının bir özelliği de alt taraftaki fırça herhangi bir saç teli veya kıl bir şey orayı sardığında o fırçayla onu çok rahat bir şekilde temizleyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle kutu içeriğimizde süpürgemizle beraber neler çıkıyor onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi süpürgemizin yanında bizim kullandığımız robot süpürgemizde çift süpürme fırçası mevcut. Bu çok güzel, çiftli olarak içinde çıkıyor. Evet, burada gördüğümüz gibi su haznesi var. Islak yıkama yaptığı için, mop paspas özelliği olduğu için su haznemiz var kutu içerisinde. Evet, burada bir tane mop paspas bezimiz var ama bu sağlam, kullan at tarzda değil, kirlendikçe yıkayıp tekrardan üzerine takıp kullanabileceğimiz tarzda bir paspas bezimiz var, mop bezimiz var. Bir de ek olarak içinden çıkan şöyle 10 adet, yani diğer ikine göre kullan at tarzı, kirlendikçe kullanıp atılacak tarzda daha böyle ince mop bezimiz var. İçinde 10 adet. Evet, bu şekilde kutu içeriğimiz. Bir de süpürgemizin şarj etmemizi sağlayan şarj ünitemiz ve kablomuz bu kutunun içerisinde çıkan malzemelerden.
Şimdi arkadaşlar kutu içeriğinden sonra bu makinenin en güzel özelliklerinden bir tanesiyle başlamak istiyorum. Makinamız Deebot N8 Pro 3D özelliğine sahip. 3D özelliği bizim haritalama yaparken çok güzel bir şekilde engelleri tanımlayarak güzel bir harita çizmemizi sağlayacak. Bu harita bizim ilk kurulum aşamasında evimizi hem temizlik yapıp hem dolaşarak bütün engelleri, bütün odaları, bütün alanları tespit ederek bir harita çizecek ve bu harita sayesinde biz de daha sonra temizlik yaparken bir yer belirleme veya özel bir alan belirleme, biz buradan faydalanarak bu 3D özelliğimiz sayesinde güzel bir haritalama yapmış olacağız ve bu şekilde kullanmış olacağız. Bu cihazla alakalı paylaşacağım bir diğer konu da şu: makinamızın çekim gücü. 2600 PA çekim gücüne sahip. Yani düşük bir güç değil. Gerçekten az sonra paylaşacağım videoda da göreceksiniz. Gerçekten halı üzerinde olsun, düz zeminlerde olsun rahat bir şekilde bütün kirleri, pislikleri alabiliyor. Arkasında hiçbir şey bırakmayacak şekilde 2600 N8 Pro'nun çekim gücü. Bir diğer özelliği de makinenin pil ömrü. 3200 miliamper bir pil gücüne sahip. Yani 3200 miliamper demek ne demek? Yani bir şarjla ortalama 120 dakika, 120 dakika boyunca temizlik yapabiliyor. 120 dakika çok iyi bir süredir. Bir evin yaklaşık 2+1 bir ev düşünürsek veya 3+1 120 dakika gerçekten rahat bir şekilde bu evi, bu daireyi temizleyecek kapasiteye sahip bir pil ömrüne sahip. Bu çok güzel. Şimdi robot süpürgemizin suyunu doldurduğumuzda içine şu mop aparatını da taktığımız zaman bu şekilde hem süpürme hem de yıkama özelliğine sahip ve öyle bir güzel bir yıkama tekniği var ki yani şöyle titreyerek titreyerek yani hem ileri hem geri yaparak hızlı bir şekilde düz zeminleri çok rahat bir şekilde hem ıslak hem de kuru temizleme özelliğine de sahip N8 Pro'nun. Evet, bunun yanı sıra robot süpürgemiz özel alan temizleme özelliğine sahip. Haritada istediğimiz bir odayı, istediğimiz bir yeri, halının üstünde herhangi bir yeri seçtiğimizde bir komutla istediğimiz zaman gelip orayı sadece o belirlediğimiz alanı temizleme özelliğine de sahip. Bu da güzel bir özellik ki kullananlar bunu bilirler. Komple bir yeri değil de bir alanı temizlemek bizim için artı bir özellik. Bir diğer güzel özelliğimiz, birçok süpürgeler tek fırçalıdır.
Deebot N8 Pro çift fırçalıdır. Bu çift fırçalı olmasının bize avantajı nedir? Kenar ve köşelere daha rahat bir şekilde girip daha geniş bir alan temizleme özelliğini daha kısa zamanda süpürme özelliği yapmasını sağlıyor. Çift fırçası olması bizim için bir artıdır her zaman. Robot süpürgemizin fiyat aralığından bahsetmek istiyorum sizlere. Biz robot süpürgemizi 8500 civarında bir tutara aldık. Tabii bu fiyat sabit değil. Artabilir, azalabilir. İnternetten yapmış olduğumuz araştırmalarda göreceksiniz fiyatlar değişiklik gösterebiliyor. Burada önemli olan aldığımız ürün ne kadar güzel olursa olsun. Önemli olan satış sonrası destek de çok önemli. Biz onun için KVK olanını tercih ettik ve 8500 civarında bir tutara cihazımızı satın aldık. Evet, paylaşacağım genel konular bunlar. Sizlerin de sormak istediği herhangi bir soru olduğunda yorumlar kısmından sorarsanız biz de elimizden geldiği kadar cevaplarımızı yorumlardan sizlerle paylaşmaya çalışırız diyorum. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum.